Merhaba, ben Eren. Bugün sizlere pazar yeri nedir? E-ticaret sitesi arasındaki farkları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. E-ticarete başlamak istiyorsanız karşınıza iki temel seçenek çıkacaktır. Pazar yerleri ve kendi e-ticaret siteniz. Peki bu iki model arasında ne fark var? Hangisi bana daha uygun diyorsanız işte tam burada biz sizlere bu soruların net cevabını veriyoruz. İlk olarak pazar yeri nedir? Pazar yeri, Trendyol, Hepsiburada gibi büyük platformlarda mağaza açarak satış yapma modelidir. Teknik altyapı, ödeme sistemi ve trafik derdi yok gibi görünür. Siz sadece ürünlerinizi eklersiniz. Satış geldikçe platform komisyonunu alır. Ama unutmayın, müşteri platformun müşterisidir, sizin değil. İkinci olarak e-ticaret sitesi nedir? E-ticaret sitesi ise markanızı yansıtan bağımsız bir satış kanalıdır. Tasarımından iletişimine kadar her şeyi siz belirlersiniz. Müşteri verisi, sadakat ve güven tamamen size aittir. Ancak altyapı kurmak, trafik çekmek ve dijital pazarlama yapmak da sizin sorumluluğunuzdadır. Peki aralarındaki farklar nelerdir? Pazar yerinde başlamak bir çocuğun emeklemeyi öğrenmesi gibidir. Burada binlerce kullanıcı sizi ilk kez keşfeder. Ürünlerinize dokunur ve yorumlarıyla markanızı inşa etmenize katkı sağlar. Hazır trafiği, hazır müşteri kitlesiyle ve ödeme güvenliğiyle pazar yeri markanızın ilk vitrinidir. Ama sadece pazar yerinde kalmak, işte orada hata başlar. Çünkü orası sizin dükkanınız değil, misafir markasınız. Müşteri pazar yerinin müşterisi, veriler onların, sadakat ise platforma ait. Kendi e-ticaret siteniz ise markanızın ayaklandığı, yürümeye başladığı yerdir. Sizi seven müşteriler doğrudan size ulaşır. Veriler size ait olur, pazarlama stratejilerinizi özgürce kurarsınız. Peki hangisi daha avantajlı? Hızlı başlamak, teknik süreçlerle uğraşmak istemeyenler için pazar yerleri avantajlıdır. Marka bilinci oluşturmak, müşteriler ile doğrudan iletişim kurmak isteyenler için e-ticaret sitesi daha doğrudur. Kısacası pazar yeri kısa vadede satış, e-ticaret sitesi uzun vadede marka kurma stratejisidir. En iyi sonuç için ikisini birlikte kullanmak satış ve büyüme dengesini sağlar. Bu içeriğin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.